Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Aşk, iş, sağlık tüm konularınıza tamamıyla ele alıp değinmek istiyorum. Ee, bireysel olarak kabul etmeyin arkadaşlar. Kolektife niyet alarak bakım yapmaktayım. Bireysel olarak tabii ki de bakım yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında da hemen WhatsApp e, numaramı göreceksiniz. Oraya tıklarsanız benimle iletişim kurabilirsiniz. Aramalara cevap veremiyorum. E, bakımlarım ses kaydı halinde oluyor. Daha sonradan sorularınızı alıyorum. E, daha sonra güzel böyle soru cevap ve e, sohbet eşliğinde güzel bir bakım yapıyorum. E, randevu çalışıyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. E, günün istediğiniz saatine akşam on on buçuğa kadar bakım yapı, e, yapabilmekteyim. İstediğiniz saatte randevu alabilirsiniz. Evet, ben şimdi e, şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim size. Tüm konuları ele alacağım. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Artık böyle merkezi noktanıza oturmuş olan ne varsa e, onu güzel bir şekilde baz alın. Ve ben şimdi e, dediğim gibi yakacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Kolektife niyet almaktayım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Arkadaşlar toplu bir para bekliyorsunuz. O şekilde görünüyor. Yani bu toplu para e, nedense bir türlü size gelmemiş, gelememiş, e, karşı tarafın keyfi yetmemiş gibi görünüyor. Alırken iyi, fakat verirken e, pek bir sorun ve sıkıntılarla karşılaşmış. E, aslında bu parayı vermek istemiyor. Yani kendisinden bu paranın çıkmasını istemeyen bir insan. E, aynı zamanda da çok bencil olan bir yapıya sahip olduğunu görebilmekteyim. Yani e, sizin beklediğiniz para gelecek, gelmeyecek diyemem. Fakat bu para biraz böyle e, süründürecek. Yani kendi paramın dilencisi oldum derler ya. Kendi paramla rezil oldum. Aynen o şekilde kendi paranızın dilencisi olabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, bekle Allah bekle. Artık ne zaman e, karşı tarafın e, keyfi yeterse o zaman verecek. Ama verecek, merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, e, Haziran ayından sonraki süreç artık o paranın sizin elinize gelme süreci toplu bir emanet olarak görünüyor. E, şu an siz de sıkıntıdasınız, siz de sıkışmışsınız. Parayı istediğiniz zaman kendiniz utanıyorsunuz ama utanmayın arkadaşlar. O sizin kendi paranız. Karşı taraf vermeyerek utansın. Siz paranızı isteyin ve peşine düşün. E, kolay kolay kazanılmıyor ekmek parası. Devam ettiğimde ise E, şimdi hanenizle alakalı eşinizin böyle rutubetten nem kaptığını görebiliyorum açıkçası. Eşiniz rutubetten nem kapabiliyor ve anında o huzursuzluğu hanenize yayabiliyor. Yani atıyorum, misal veriyorum. Bugün yemek tuzsuz olmuş diyelim. Vay efendim bu yemek neden tuzsuz olmuş gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani en ufak şeyleri e, böyle kıvılcımı yangına dönüştürecek bir potansiyeli var kendisinin. Sizi kırdığına, yorduğuna, üzdüğüne pişman oluyor ama çok da fazla bunu belli edemiyor. Gelgitler çok fazla olabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Çok özür dilerim. Ee, ama bu gelgitlerin sonucunda da baktığımda kendisi pişman olacak. Evi terk etmiş olabilir. Kendi e, ailesinin yanına gitmiş olabilir. Hatta ve hatta sizi engellemiş bile olabilir arkadaşlar. Burada çünkü eşinizin çok ketum bir insan olduğu, çok sert bir mizacının olduğu, aynı zamanda da biraz vicdansız bir insan olduğunu görebiliyorum. Yani bu insan evet geri dönüş yapacak, merak etmeyin. Ama bu geri dönüş yaptığında da e, sanki o suçlu değilmiş gibi e, koşullandırmaları sunabilir. Misal veriyorum, diyebilir ki sen ailenle görüşmezsen barışırım. Sen şu arkadaşınla görüşmezsen barışırım gibi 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 e, şeyleri sizlere, koşullandırmaları sizlere sunup o şekilde geri dönüşünü yapabilir. E, ayrılık görmüyorum açıkçası. Bir boşanma, bir bitme ya da ne bileyim bu e, evliliğin tamamen darman duman olması, bunları görmüyorum. Fakat hayatınıza müdahil olan bir insan var. İsmin içerisinde A harfi, görebildiğim kadarıyla E harfi, T harfi, S harfi var arkadaşlar. Bu insan çok fazla müdahil olabiliyor. Çok fazla e, kendi e, nasıl diyeyim onu, kendi haddi olmayan şeylere karışabiliyor. Ve bu durumda sizin evliliğinizi biraz mahvedebiliyor. Ne yapacaksınız? O insanı uzaklaştıracaksınız. O insan sizden uzaklaşıp gidecek, merak etmeyin. Yakın bir süreç içerisinde de o insanla bir irtibatı keseceksiniz. Yani kafasında e, milyonlarca şey var. Yani nedir bu? İşte e, sizin haneyi dağıtmak, sizin e, mutluluğunuzu kıskanmak gibi gibi diyebilirim bunun için. E, o insan çok böyle e, rahmani bir insan değil, aksine şeytani bir insan olduğunu görebiliyorum ve geçecek. Bu insan aranızdan ayrılacak, merak etmeyin. Hanenizin içerisinde biraz ritüel, e, kötü işlem ya da e, cifir ilmiyle yapılmış olan bazı şeyleri görebiliyorum.
Ve bu e, hanenizin tam ortasında asılı kalmış. E, ne yazık ki çok büyük bir göz oluşturmuş. Tüm hissiyatınızı, tüm mutluluğunuzu, e, maddi konuda, manevi konuda, hani sanki böyle iflas eder ya bir insan maddiyatla alakalı, sanki siz de maneviyatınızda bir iflasa uğramış gibi gözüküyorsunuz. Yani bu durum geçecek, merak etmeyin. E, ama şöyle bir şey ki söyleyeceğim. Eğer e, tanıdığınız, bildiğiniz bir kimse varsa lütfen hanenin tam ortasına bir koruma, e, aynı zamanda da İlla ki bana değil başka bir insana da bakım yaptırın. Hani e, üzerinizde varsa eğer ki çözülsün, en azından rahata kavuşun. Hanenin içerisinde bir şeylerin e, var olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. E, yani bu hanenin içerisinde ufak bir musallat olabilir. Hanenin içerisinde sizi yoran, bıktıran bir şeylerin olduğunu hissedebilirsiniz. Ufak ufak oyunlar olabilir. Evin içerisinde her şeyiniz kaybolabilir gibi. Şimdi sağlık konusuna bakıyorum. Arkadaşlar bir e, böbrek rahatsızlığı, bir e, safra kesesi iltihaplanması yaşayabilirsiniz. Ve bu e, iltihaplanma, merak etmeyin, bir ilaç kontrolüyle geçecek. Aman aman bir e, sıkıntı diyemem açıkçası. Ama ve lakin sizi biraz zorluyor ve şişlik yapıyor. Yani sindirim probleminin olduğunu görebiliyorum. <clears throat> Benim de nodüller var arkadaşlar. Böyle devamlı sesimi düzeltmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, köpek gibi bir insan var ya. Gerçekten köpek gibi bir insan var. Yani bu insan etrafınızda olan bir insan. Bak bu insana gerçekten dikkat ediniz. Uzun suratlı bir insan, büyük gözlü bir insan. Ee, burnu böyle hafiften ucu e, top olan bir insan. Buna çok dikkat edin lütfen. Ufak tefek bir yapıya da sahip. E, boynu uzun, boyun kısmı uzun olan bir insan ama ufak tefek bir insan bu. Buna çok dikkat edin lütfen. Eşinden ayrılmış, boşanmış olan bir insan. Hatta ve şöyle söyleyeyim, bir erkek evlat görebiliyorum ben. İki erkek evlat da olabilir, bir kız bir erkek de olabilir ama ilk çocuğu erkek olduğunu görebiliyorum. Evet, ex partner şimdi. Ex partnerin kafası çok karışmış. Yani şöyle göstereyim, siz göremeyebilirsiniz ama ex partnerin e, hayatında bir insan şu anda yok. Evet, hayatında bir insan yok ex partnerin arkadaşlar. Sadece ve sadece yara bandı gibi kullanacağı, yani sizi unutmak için kullanacağı bir insan e, hayatına sokmaya çalışıyor.
Yani şu anda onun hayatında e, tek de olduğunu görebiliyorum. Çok inatçı, çok gururlu, inadından ve gururundan bir duvar örmüş ve o duvardan öteye geçemiyor. Yani burada bir sıkıntılı süreç ve bu sıkıntılı süreç artık bitecek, merak etmeyin. Az bir süreç ve zaman kaldığını söyleyebilirim. E, kafanızda çok soru işaretleri var. Aşırı derecede soru işareti var. E, geri dönse de siz kendiniz kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani evet seviyorsunuz, bekliyorsunuz, doğrudur ama sonunuzun var olduğunu bilmediğiniz için, yani biliyorsunuz ki bu insanla bir sonum yok benim. O yüzden de bu insanı kabul etmeyeceksiniz. Bu insanı e, gönlünüzü tekrardan açmayacaksınız. Çünkü e, sizi kullandığını düşünüyorsunuz, sevdiğini düşünmüyorsunuz. O yüzden de bu insana bir yol verip artık yeni bir insan hayatınıza müdahil olacak. Bundan da çok eminim. E, ailevi sorunlardan kaynaklı nişandan ya da evlilikten dönen arkadaşlarımı görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar, nişandan dönmeniz ailevi problemlerden ötürü e, iyi olmuş bir yandan. Şimdi her şerde bir hayır beklemek gerek. Evlatlarınız olduktan sonra bir boşanma yaşasaydınız daha mı iyi olurdu? Ee, baba evinden tek kişilik çıktınız, atıyorum iki kişi geri döndünüz, evladınız ve siz. Bu size daha acı verirdi. Ee, yol yakınken dönmüşsünüz, iyi ki de dönmüşsünüz arkadaşlar. Ee, çünkü bunun ailesi çok fazla her şeye maydanoz olacak ve çok fazla ortalığı karıştıracak, tıpkı bir e, mikser gibi. O yüzden de bu insandan uzak durmanız bitmesi Yaradan'ın e, sizi sevdiği anlamına geliyor. Lütfen aynı hatalara düşmeyiniz. Son olarak bir hamile haberi alabilirsiniz. Hayırlı bir hamile haberi ve bu haber sizin haberiniz. Bir erkek evlat görebiliyorum. Mesleki koşullarda, mesleki hayatınızda bir yükselme söz konusu olacak. Ve şunu da söyleyeyim, eski bir iş yerinize geri dönüş yapabilirsiniz. Bunun altını çizerek e, söylemek istiyorum. Bir mahkeme var. Bu mahkemede e, çok güzel siz tarafından uyumlanacak ve siz pozitif olarak devam edeceksiniz hayatınıza. Çünkü eski iş yerine geri dönmeyi kabul edeceksiniz. E, hak kazanacaksınız mahkeme e, tarafından. Evet, son olarak taşınma da var. Onu da belirtmek istedim arkadaşlar. Taşınmayı da yapacaksınız. Bir şehir dışı, bir yurt dışı ya da bulunduğunuz konumdan birazcık e, öteye gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Çok güzel motive ediyorsunuz beni. Böyle güzel yorumlarınızı okuyorum. Ee, gerçekten çok böyle seviniyorum. Sizlerin hayatlarına dokunduğum için çok seviniyorum gerçekten. Çünkü sizler benim için çok kıymetlisiniz. Nereden bakarsanız beş yıldır birlikteyiz. iki bin yirmi yılında açmıştım kanalımızı. iki bin yirmi beşteyiz ve beş yıldan neredeyse birlikteyiz arkadaşlar. Aile gibi olduk. Birbirimize küsmece, darılmaca yok. Güzel güzel sohbet ve muhabbetle güzel bakımlar yapıyoruz ki gelen arkadaşlarım da memnun kalıyor genelde.
Evet, e, abone olursanız çok sevinirim. Ailemize yeni üyeler katıldı. Onlar da hoş geldiler. E, dediğim gibi bireysel bakıma hepinizi bekliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.